Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kahraman Craft'a tekrar devam ediyoruz. Arkadaşlar ben normalde bunları videoda yapmıştım ama videonun süresi çok geçtiği için yapamadım. Biliyorsunuz ben videoları 15 dakikadan fazla yapamıyorum. O yüzden yapamadım arkadaşlar. Arkadaşlar bunları Game Mode'dan falan da almadım, merak etmeyin. Bir 59 tane odun topladım, onları dönüştürdüm. 64 tane falan da çubuk yapıp çit yaptım böyle bir sürü. Bununla böyle etrafı kapatacağız ki zombiler gelemesin. Niye böyle bir şey yapıyoruz zombiler gelmesin diye? Arkadaşlar serinin amacı bu, köyü korumak. Köyü korumamız gerektiği için yapmalıyız. Şimdi bunları böyle birleştirdim çünkü daha az çit harcamış oluyoruz. Fazla bir etkisi yok ama olsun. Hiç yoktan iyidir. Şimdi biz bu yolu kapatacağız. Böyle oluyor. Yol böyle bozuluyor. İnek kardeş, içeri mi giriyorsun dışarı mı çıkıyorsun? Bence içeri girsin. Buraya iyi çit kapısı yapsa mıydım bilmiyorum. Yapmadım. Şuraya da koyalım. Ama bir dakika. Böyle olmaz. Şunu şöyle koyalım. Şöyle. Tamam. Arkamıza da bakalım. Anladım. Biz bunları baltayla tekrar bir kıralım biraz. Çünkü fazla şey yapmışız. Fazla gitmişiz. Hemen dizelim. Arkadaşlar isterseniz ben videoyu burada durdurayım. Durdurunca bitirdiğimde size haber veririm. Evet arkadaşlar. Şu anda videoyu tekrar başlattım. Bayağı bir yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hemen ben evime tekrar gireyim. Akşam oluyor zaten.
Tabii giremiyorum şu an. Arkadaşlar normalde ben şöyle girebiliyorum ama zombiler bunu yapamıyor. Şurayı da kıralım. Tamam. Şimdi evimize arkadaşlar çitim bütün köyü kapatmama yetmedi. Çünkü 2.64'lük çit yetmezdi. Çünkü bu köy kocaman bir köy. 4 tane köyün birleşimi. O yüzden yapamadım hepsini. Kusura bakmayın yani, ne yapalım. Ama isterseniz, tabii ki isterseniz Game Mode'dan da yapabilirim. Ama Game Mode'dan yapınca hile gibi olur. Yine de sizin yorumlarınıza bağlı. Hem biz bu serinin amacı köyü korumak. Yani Game Mode'dan alıp şey yapsak bile köyü korumuş oluyoruz. O yüzden amacımız bu. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım geri? En iyisi ben bir çit kapısı yapayım. Bu çit birazcık kötü oldu ama ne yapalım? Arkadaşlar yazın videonun altına yazın. Game Mode'dan alayım mı almayayım mı diye. Sizin sorularınıza göre, yani sizin cevaplarınıza göre daha doğrusu yapacağım. Şimdi çit kapısı nasıl yapacağız ya? He. Bir tane daha çubuk lazım. Artık yapabiliyoruz. Yapalım. Yap. Şimdi tekrar bir envanter temizliği yapalım. Bu kadardı. Hemen şunu şöyle. Şimdi evet arkadaşlar. Kapıyı da yaptım. Kapıyı da yaptım. Taktım yerinde.
Şimdi böyle içeri girebiliyoruz ama girmeyeceğim ben. Şöyle gideyim mi? Ya da boş ver ya, ne gerek var. Şimdi gidelim. Ne yapacaktık biz? Aa, az önce yavru bir tane koyun vardı, şimdi büyümüş. Evet kardeşim. Büyüdüysen ölme vaktin gelmiş demektir. Merhaba inek kardeş. Üf, tek attım be. Koyalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi altı yorumlara yazın alta. Sizin yorumlarınıza bağlı yapacağım. Game mode'dan alıp almayacağımı. Ona göre bakacağım. Hangi yorum daha çok gelirse öyle yapacağım. İşte. Şimdi biz ne yapalım? Madene gidelim. Ama madene gitmeden önce birazcık daha odun toplayalım ki meşale yapabiliriz odun kömürü sayesinde. Odun kömürü yapacağız. Odun kömürü sayesinde de meşale yapacağız. Nasıl fikir ama bence mükemmel. Bana demir lazım arkadaşlar. Demir sayesinde bir kılıç yapacağım ki köyü korumak amacıyla. Hem köyü hem de kendimi. Alabiliyor muyuz onu? Alsak. Aldık mı? Bakayım, almışız. Neyse, bu kadar yeter. Hemen hızlıca gidelim. Aa, burada maden varmış. Maden keşke şey yapsaydı. Neyse. Burayı unutmayalım. Hemen. Aha. Arkadaşlar gördünüz mü? Fidan tarlamdan bazıları büyümüş. Orada örümcek mi gördüm? Yok, görmemişim. Bu arada baltamın canı çok azaldı. Niye bu kadar hemen bu kadar azaldı onu da anlamadım ama. Neyse. Şunu yiyelim. Elmayı da yiyelim. Tamam. Şimdi odun kömürü yapmak için bizim fırına ihtiyacımız vardı. Fırınımız var zaten. Şunları yapalım. Girebiliyor musun? Giremiyor sandım. Şimdi Buraya şunları koyacağız. Buraya da şunları ve bekleyeceğiz. Ne yapalım beklerken de şu tavuğu öldürelim. Canım sıkıldı, tavuğu öldüresim geldi. Şaka yaptım. Aslında bu mağaraya da girebiliriz aslında. Ha, acaba hangisine girsek? Mağaraya mı girelim yoksa aslında bu mağaradan geliyor olabilir zombiler. Baksanıza. 3 tane mağara gördüm şu an. Burada 4 tane. Aha 4. 4 oldu. Bu kadar çok mağara nasıl bir köyde olabilir ki? Bir dakika ya. Bu köyde, bu evdeki birileri yaşıyor mu? Yo, terk edilmiş. Ben bu köyü yakarım. Yıkarım. Neyse. Aa dur. Dur dur dur. Bir tane koyun öldürdük. Lan ne nasıl koşuyorum ya? Mouse'un koşusundan mı geçtin lan? Oğlum doğru oğlum. Şimdi şunu da bari şunları koyabiliriz. Ama pişirmek için dur. Şuradan biraz alalım. Evet oldu. Şimdi bu da yanıyor artık. 9 tane mi oldu? 10 tane mi oldu? Neyse. Şimdilik bu kadar olsun. Hemen bunları meşaleye çevirip girelim. Çubuk da alalım. 10 tane. 10 tane çubuk da aldık. Meşale. Aha. Yapalım mı? Bence yapalım. Niye yaptım biliyor musunuz? Çünkü aslında ben bilmiyorum. Bir dakika, bu kaç şey veriyor? Bir çıkaralım. He. Tekrar giyelim. He, sadece yarım zırh veriyormuş. Yarım zırh. Neyse. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi buradan halı da yapalım. Gelmişken.
3 tane mi yaptı? Allah Allah. Neyse burada hem gelmişken ayaklarımız ısınır burada. Hemen şu yiyecekler pişmiştir. Abi yiyecekler pişmiştir. Onları yiyelim. Tamam. Şimdi artık gidebiliriz. Şu madene git. Pardon, biz buraya gitmeyecektik değil mi? Aynen. Şurayı da kapatalım. Ve koşmaya başlıyoruz. Niye bu kadar yavaş koşuyoruz ki? Birazcık daha hızlı olsam olmaz mı? Bir dakika, neredeydi orası ya? Heh. Dur dur. Burası burası. Dibindeymişiz, görmedik. 40 tane meşalem var. 40 tane. Aha dur lan, zombiler geliyor. Hemen. Hemen öldürdüm. Bir de köylü zombi. Demek ki köyde bir tane, pardon, zombiler bir tane köylüyü zombi köylü yapmış herhalde. O da mağaraya gelmiş. Ve burada bir kömür buldum. Keşke demir de bulsam. Neyse, en azından tecrübemiz artıyor. Şöyle. Aşağı inmeyi de bir yandan korkuyorum. Çünkü az önce gördüğünüz direkt daha girmeden zombiler gelmeye başladı. Arkadaşlar neyse, ben videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yoksa videonun süresi bitecek. Video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.